Argentinosaurus, yaklaşık doksan dört doksan yedi milyon yıl önce dünyada yaşamış devasa bir dinozor türüdür. Bu devasa yaratıkların boyu yaklaşık otuz metre civarındaydı ve ağırlığı seksen yüz ton arasında değişmekteydi. Bilim insanları, Argentinosaurus'un omurgasını incelediğinde bu devasa canlının muhtemelen yaşadığı döneme göre oldukça hızlı hareket edebildiğini belirttiler. Argentinosaurus, Güney Amerika'daki La Rioja eyaletinde bulunan fosil kalıntıları sayesinde tanınmaktadır. Fosiller bin dokuz yüz doksanlarda keşfedildi ve sonrasında tamamlanan analizler, bu devasa hayvanın diğer titanosaurlar gibi bitkiyle beslendiğini ortaya koydu. Argentinosaur, özellikle devasa boyutu ve güçlü bacakları nedeniyle avcılarına karşı savunmasız değildi. Ancak yine de bu devasa yaratıkların nasıl öldüğü tam olarak bilinmemektedir. Argentinosaurus'un büyüklüğünü hayal etmek biraz zordur. Bu devasa yaratıkların boyu, yaklaşık altı katlı bir binanın yüksekliğine eşdeğerdir ve ağırlığı, on iki on beş filin toplam ağırlığına denk gelmektedir. Ancak bu devasa yaratıkların boyutlarına rağmen fosil kalıntılarının çoğu oldukça eksik. Bilim insanları tüm vücudu tam olarak rekonstrüksiyon edememiş olsalar da Argentinosaurus hakkında önemli bilgiler elde ettiler. Argentinosaurus'un büyüklüğü, onun nasıl hayatta kalabildiği ve nasıl hareket ettiği konusunda bazı soruları da beraberinde getiriyor. Bazı bilim insanları, bu devasa yaratıkların oksijen seviyelerinin daha yüksek olduğu bir zamanda yaşadıkları için bu kadar büyük olabileceğini öne sürüyorlar. Ayrıca Argentinosaurus gibi büyük dinozorların vücut ısısını düzenlemek ve metabolizmalarını korumak için daha az hareket ettiğini düşünüyorlar. Sonuç olarak Argentinosaurus, dünyanın bilinen en büyük dinozorlarından biridir. Bilim insanları, bu devasa yaratıkların hayatta kalabilmek için oksijen seviyelerinin daha yüksek olduğu bir zamanda yaşadıklarını düşünüyorlar. Bu devasa yaratıkların vücut ısısını düzenlemek ve metabolizmalarını korumak için daha az hareket ettiği de düşünülüyor.